Madem erken kalktık, bugün ne yapalım, ne yapalım? Bence bugün güzel bir YouTube programı çekelim. Konumuz da malumunuz üzerine Bodrum pahalı mı, değil mi? Bodrum'u Yunan adalarıyla kıyaslamak doğru mu? Yunan adaları Bodrum'dan ucuz mu? Yoksa Bodrum artık bir dünya şehri olma yolunda ilerliyor mu? Bugün YouTube programında bunları konuşalım. Pahalılığı konuşalım. Lahmacunun fiyatını konuşalım. Bodrum'da yaşayan biri olarak ve Bodrum'daki mekanları gezen biri olarak ben tabii ki ve de konuklarımla olsun. İşletmeciler, iş adamları, gezenler, tozanlar. Bakalım bu konuda ne diyecekler? Hepsini bugün güzel bir YouTube programında toparlayalım.